Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Berat gecemiz mübarek olsun kardeşlerim. Allah'ım şu Berat gecesinin hürmetine devletimize, milletimize zarar vermek isteyenlere Allah'ım fırsat vermesin. Hastane köşelerinde şifa bekleyen kardeşlerimize şifalar versin. Darda olan kardeşlerimize yardımcı olsun. Allah'ım bizleri bizleri muhtaç ettirmesin. Allah'ım sahibi çocuklarımızı korusun. Allah'ım biz, biz çaresiz. Biz sana kulluk yapamıyoruz. Sen bizleri affet Allah'ım. Affet Allah'ım. Affet Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve alihi seyyidina Muhammed.